Bir yıl boyunca katılımcı ve dinamik bir süreçle sürdürdüğümüz parti programımızı güncelleme çalışmalarını tamamlıyoruz. Altı okumuzun Atatürk devrimlerinin ve Cumhuriyet değerlerinin rehberliğinde ülkemizi ikinci yüzyılda her alanda ayağa kaldıracak devrimci bir vizyonu birlikte oluşturuyoruz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Şimdi bu vizyonu hep birlikte inşa eden bizlerin ortak değerlerimizi, hayallerimizi ve hedeflerimizi ülkemizin gerçekliği haline getirmek zamanıdır. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı zamanıdır. Demokrasiyi inşa etme, her alanda adaleti tesis etme zamanıdır. Ülkemizi kalkındırma ve milletimizi özlemini çektiği refaha kavuşturma zamanıdır. Türkiye'yi dünyada hak ettiği yere taşıma zamanıdır. Buradan büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve millete verdiğimiz sözü tekrarlıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu, yol arkadaşlarımız ve birlikte mücadele ettiğimiz 10 milyonlarla ülkemizin gelecek güzel günlerini hep birlikte kuracağız, hep birlikte başaracağız. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Birlikte yazdık tarihi, birlikte kuracağız geleceği. Teşekkür ederim.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Teşekkür ederim.